Arkadaşlar, ben Metin'e bugün sizlerle atlayış yapıyoruz. Arkadaşlar, şu 3 numara beni atlattı. Ya farkında değildim. Atlattı işte, sonra nereye gideceksek artık gidiyor. Şuraya gidelim. Niye yer kalmadı? Abi ya keşke fark etseydim. Arkadaşlar video gönderdim. Yine çekiyorum arkadaşlar. Bir de benim sesim çok gelmiyor değil mi? Yorumlara yazın bakalım. Bu videoda iyi geliyor mu arkadaşlar? Onları da yorumlara yazın. Her yer adam dolu. Her yer. Ya bir silah versin oynayayım şu oyunu ya. Heh, rampi. Tamam. Tamam, gelin bakalım şimdi. Gelin. Abi ben niye gidiyorum ki, daha lootum yok. Şuradan atlayalım.
Watch out!
6x. 6x bulduk. Kit alalım. Arkadaşlar oyunda en sevdiğiniz dürbün ne? Benimki 6x, sizinki ne? Yorumlara her şeyi yazın arkadaşlar. Her şeyi yazın, her şeyi. Arkadaşlar 18 abonede takılı kaldık. Niye atmıyorsunuz aboneye? 20 abone olamadık bir. 20 abone olalım. Benden size Royal Pass alacağım.
Watch out!
Royal Pass.
Al al abi al.
4 kişiye Royal Pass alacağım. O da neydi?
Yo, yo, bitirdim.
Neydi ya?
No.
Adı neydi? He, neydi ya? Benden güzel oynayanlara Royal Pass alacağım. Haydi bakalım Royal Pass için. Yok ya da arkadaşlar benimle vs atın. Kazanana 4 kişi kazan 4 ya neydi ya? He, 4 kere kazanana Royal Pass açacağım. Yat aşağı bot. İki adam bence. Yumruklayayım şunları. <laughs> Aynen sizsiniz tamam. Bu gerçek büyük ihtimal de beni görmemiştir. Ya bak hareket etmeyi falan.
Marked a location.
Yani şu 556'ları alalım.
Wait.
M4 çekiyor, işimize yarıyor.
6x'imiz vardı. Küçültelim. Şu loot'a da bakalım arkadaşlar. AKM güzel. Yok abi şey yok ya. Öyle. Uzi daha geldi. Ama arkadaşlar loot çıkmadı ya. Loot çıkmadı. İki kilimiz var, güzel. Kaç adam 50 49 yoktu. Abi azalıyor, sayamıyorum ki. 48 47 46 46 aldım. Arkadaşlar win gelir mi? Merkez çemberde win alınması biraz zor. Ama bizim için çok kolay. Ya hayır, kırar döker basarız. Şurada adam mı gördüm ben? Kontrol. Ana. Temiz mi orası bakayım? Temiz. Orası temiz arkadaşlar. Evet. Adamsız çok sıkıcı değil mi? Şimdi şurada bir adam olsa, tam şu tepede dursa, bakın tam bu tepede dursa, böyle yere yatıp spreyle atıp adam olmak ne güzel olur ya.
Marked a location.
Arkadaşlar işte adam çıktığında eğlenceli oluyor. Çıkmadığında eğlenemiyorsunuz. Bak mezarcıyı tanıyanlar vardır. Mezarcıda hep adam çıkıyor. Ama bizde çıkmıyor abi. Mezarcı çoğu ama mezarcılar niye çıkıyor? Şurada bir yer var ya, işte oralara atlıyorlar. Bakın şöyle dürbün 6'yı göstereyim. İşte buradaki eve yani şuradaki eve atlıyorlar.
Awesome.
Orada bayağı adam çıkıyor. Sonra yakınlarında da adam oluyor. İşte herkes oraya atladığı için sonra da maç bitiyor. Şuraya bir sonraki maçta atlarız belki. İki tane ben maç çekeceğim. Arena mı olsun yoksa yine Squad mı olsun? Neyse yine merkez çember çekiyorum ben. Hadi. Lan. Lan kolum gitti. Heh, geldi. Kolum gitti lan.
Awesome.
Tamam.
Thanks.
6 dakikadır maçtayız arkadaşlar. Güzel. Hadi bakalım lootuna bakalım. Tekli silah 67 45 tamam, güzel. Ama şarjör değiştirince güzel olmuyor işte.
Marked a location.
Lan. Sıktım yanlışlıkla.
Okay.
35 tamam. Of, dayanıyoruz işte ruhsuz. Ruhsuz dayanmak çok kötü. Arkamdan adam sıkıyor. Bak şöyle bana göz atayım. Şöyle bana göz atıyor. Ha, işte arkamdan sıkıyor arkadaşlar. Beni arkalayanlara ben gıcık oluyorum ve ana avrat söylüyorum. 4 numaranın orada adamlar var. Gidelim. Benim arabamda ne yapıyorlar? Bak 4 numaranın canı azaldı arkadaşlar. Bir gidelim. Nerede onlar? Yasna Polyana. Tamam. Bittiniz. Hayırdır oğlum? Ya. Ha, 4 numara bayıldı. Çık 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 çık. Hemen bakalım, koş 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 koş. Beklesin o adam. Kim lan bu M4'lü? Lan adını göremedim ki. Adını görseydim. Tövbe tövbe Allah'ım ya. Şimdi bana küfür ettirecek. Küfür etmeyi de sevmem. İşte ettiriyorlar. Zorla diyor ki Metin abi küfür et diyorlar. Hani nerede öldün? Bu evde öldün. Tamam. Gel bakalım adam. Şuraya değişelim. Gel. Arkadaşlar bir yanıma baktım. Allah adam.
Awesome.
Yat aşağı. Temizledik. Arkadaşlar diğer adam nerede? Lan? Arkadaşlar diğer kilim yok.
Yiğit. Loot yapıyorsun değil mi? Loot yapılmaz burada kardeşim. Ah, bütün herkes ölmüş. Aferin onlara, aferin. Çok iyi oynadınız. Allah'a. Allah'a şükür olsun da adam çıktı. Ya oğlum bu iyi oynayan bir adam. Belli, niye baksanıza canına. Dur şimdi onun yerini öğreneyim, ben gider bir yaşatarım. Tamam sen bendesin. Dur şu loot'a bakalım. Tamam, 168 güzel. Güzel ki pompa ki. Ha şunları. Ben lootum yok diye 762. Kıyafeti alalım. Kıyafet güzel. Şu 762. Şu M4'lü adam nerede bu arada? Şu bana sıkan adama gideceğim, ben bulacağım. Bakın bir numaranın öldüğü yerde. 6 kill güzel arkadaşlar. Şu adamı da bulduk mu her şey güzel olacak. Bakın bu evde saklanıyor. Bu nereden sıkıyor? Dur bakayım. Arkadaşlar evden bir yerden sıkıyor ama şu kapıdan çıkarsak daha kötü olacak. Oğlum niye sıkıyorsun lan? Mal mı bu? Çanta yok. Bak gitti. Şuradan geçelim.
Oha, tek attı ya. Arkadaşlar tek attı adam. Arkadaşlar tek yedim, gördünüz mü? Ya keşke gitmeseydim ya. 42 seviye olduk. Neyse, yapacak bir şey yok. Of, birinciyiz, 6 kill. 4 numaramız da 6 kill almış, helal olsun. Ne yapalım arkadaşlar, orada gitmeseydim keşke, bomba atsaydım adam ölüyormuş. Neyse, lobiye dönelim. Evet, 13 dakikadır maçtayız. 42 seviye, tamam. Kim? Ah ne arkadaşlar, ben arkadaşımla oynadığımda bir de şey neydi, sesim kısılıyor. Evet arkadaşlar, maça girdiğimizde geleceğim. Evet arkadaşlar, geldik. Mansiyona doğru bir iniş yapalım. Güzel. Yerimiz güzel. Alana biraz yakın da bir şey olmaz. Gidelim şuradan bir dolayı alalım. Abi silah ya. Direkt bana bir silah versen. Uyan falan. M4. Ben direkt adamlara saldırmaya gideceğim. Ama bir silah. Beş bir silah ya. Her yer lootla şey de. Ben silah dedim. Tabanca demedim abi ya. Şunu. Tamam, M762 güzel. Aa. Aşağı bak. Yakında yampi. Lan. Tamam, şu 556 kalsın. M4 buluruz da. Yerde sürünen biri var. Hiç bakalım. Yok. Tamam, mansiyonda yani bir ağaç silah. Bu şimdi.
Şu silahı atalım. Ben bunu bir daha kullanamam. Aha M4. Al M4'ü. Tamam. Şu hakem ya abi. Neyse dur. Şunu alalım. Şöyle yapalım. Bunu alalım. Şunu şey yapalım. Şu yüzlük şarjörü alalım. Al şarjörü. Tamam. İkinci seviye çanta diyordum. Son seviye verdi. Çok ballıyım ha. Evet arkadaşlar şöyle bir açılalım. Yasna Polyana'ya gidelim bir adam. Bakın o ada öldürdüğüm adam vardı ya, bu eve girmiş. Abi o bence gerçek değildi. Bot. Aynen bottu. Baksana oğlum, gerçek adam şu kapılara bakmaz mı? Arkadaki kapıda görüyorsunuz mu? Ama çok iyi adamı hasar manyağı yaptı. Ço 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 ço. Arkadaşlar bakın bir hareket göstereceğim. Bakın. Yapanlar vardı. Niye? Çok kolay. Ben yapamadım. Lan. He. Tamam. Yeter bu kadar. Arkadaşlar ben hep otomatik eşleşme gireceğim. Lan yanlış. Yasna Polyana'nın yöndürü. Şu tarafa doğru gideceğim abi. Ben geriye gidiyorum. Aha 3 numara bayıldı. Oraya gidersen tabii bayılırsın. Bak yapmayın böyle işler. Arkadaşlar 17 dakika oldu. Keşke şey neydi? Başlamasaydım uzun maç ya. 20 dakika olacak şimdi, bölecek video. 2 saat onun uygulaması bir şey var. Allah'ım ya. Şu Yasna Polyana'da bir kill alalım. Bir kill ne ya? Haydi gidelim. Yolumuz açık olsun. Arkadaşlar 20 abone yapmayı oynayalım. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bak ya bak hiç adam şey yok. Bir ayak sesi aldı.
He. Ya ben de kesin orada diyorum. Orada. Güzel 2 kill. Tamam geldik, bir kill çektik. Lan. Adamın Kar 98 mi yok? 556. Tamam iyi, loot iyi. Kill ama kill iyi değil arkadaşlar. Demek ki maç 6-7 kill alak ya. Bakın herkes ölmeye başlıyor. 4 numara beni alsana kanka ya. Bir bakın yayındayım şu anda. Ay videodayım. Al beni bir. Tamam hadi. Adama git. Dur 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 dur. Lan dur. Adam adam. Helal. Aynen adama gitsin. Git git git. Dur oğlum ben ineceğim. Senden ben şüpheleniyorum. Şimdi başka şey. Lan 4 numara kilimi çaldı. Ben bunu var ya arkadaşlar. Oğlum diğer adamlar nerede? Şu 4 numarayı ben patlatayım. Haydi gel bakalım. Allah rahmet eylesin oğlumuza. Çok üzüldük bunu duyunca. Oh canım bir kaldı. Canıma değsin. Şimdi ben seni burada yumruklamaz mıyım? Öldüğünde mezarına şey yapacağım. Basma lan ki. Basma lan. Kilimi çaldın ya, ben seni ne yapacağım şimdi? Aha. Gel gel. Of of of. M4 ile işte yargı dağıtıyor. Lan bir numara öldü. Kim bak bana bomba attı. Kendi bir numara. Oğlum ölürsün öyle, gidilir mi? Ay, iki kişiler pusuyorlar Victor. Hiç kimse de yok arkadaşlar. Tamam dur dur dur. O lootumu elleyen. Yosna Polyana. Tamam. Aldım ben seni. Aldım şu işareti. Bitti. 4 numaranın öldüğü yerde dur. Tamam.
Biraz hızlı ol.
Watch out! Marked a location.
Tamam, tam şurada. Aynen. Bekle sen bekle.
I need a weapon.
Onu öldür 4 numara. Bir iki silah. Haydi abi, tek kişi ben yapıyorum. Al bir iki silah. Bu evde değil mi? Oğlum. Kanka bu evde değildi.
Selamünaleyküm kanki. Arkadaş var mı?
Hay.
Arkadaş var mı? Gelecek mi?
Lütfen.
İşte benimle gelecek mi?
Lütfen.
Gelecek.
Lütfen lütfen lütfen.
Gelecekse gelsin bak, vurmayacağım söz. Biraz 556 atabilir misin? Tamam. Vurmayacaktım kanki. Kusura bakma.
Lan kafasını çekti. Holoyla vursa. Ay 6x. 6x. Tak 6x, 4x, lazer at. Bakın orada adam değil mi? Biliyorum. Burada adam var.
Watch out!
Oğlum o kafana. Tamam durun. Dur dur.
Help!
En üstte çıktı. Oh oh oh. 8 kill. Çok iyi arkadaşlar. 10 kill var mı? Abi 4 numara ölmüş ya.
Evet. Güzel. Abi 9 kil ya mük. Mezarcıya göre 9 kil çok az. Bize göre çok. İşte. Abi tam istediğim gibi oldu. Aman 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 aman. Canıma kıyacağım. Çok iyi arkadaşlar. 4 numara ölmüş. 1 numara nerede? Arabayla gitmiş beni almadan. Hızlı koş. Canı dolduralım. Bak adam var. Yanında iki tane adam var ya. Arkadaşlar win gelmedi. Bu bir numara beni alsaydı win gelmişti. Neyse çıkalım, çok oldu zaten. 25 dakika artı 20. 9 kilo göre bence artı 20 az. Sona da kaldık. 20-30 vermesi lazım. 25 bay 25-30 verseydim ya abi ya. Sizin için o kadar uğraşıyorum da artı vermiyor işte. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı, dur şimdi demeyeyim. Dur şu açılsın. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.